Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz tekrardan. Elimde gördüğünüz yüzüğü belki de beni takip eden birçoğunuz bilir. Bu benim özel olarak yaptırmış olduğum e, sitrin taşlı gümüş bir yüzük arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz yirmi beş ayar mühürü bulunmakta. Yüzüğüm sararmış. Görmüş olduğunuz gibi. Yani gümüş normalde bu şekilde sararmaz arkadaşlar. Bunun sararmış olmasının sebebi gümüşün e, daha az kullanılmış olmasıdır arkadaşlar. dokuz yüz yirmi beş ayar yazdığına aldanmayın, bakmayın. Demek istediğim şu ki gümüş alacağınız zaman gümüş yüzük alacağınız yer arkadaşlar iyi bilmeniz gerekiyor. Tanıdığınız, bildiğiniz, referans olan insanlar varsa gidin onlardan alın. Yoksa görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yüzüğünüz sararır arkadaşlar. Normalde gümüş kararma yapar ancak sararma yapmaz. Şimdi size sararma yapmasının sebebini söyleyeceğim. İlk önce gümüş, gümüşün dokuz yüz yirmi beş karat gümüşün arkadaşlar açılımını yapayım size. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş nedir? Şimdi arkadaşlar bin gramlık arkadaşlar bin gramlık saf gümüş miktarı arkadaşlar bulunan gümüş miktarıdır. Yani bin gramlık saf gümüşte dokuz yüz yirmi beş gram saf gümüş vardır. Şöyle bir örnek vereyim ben size. on gramlık bir gümüş takıda dokuz nokta yirmi beş gram saf gümüş kullanılır ve sıfır nokta yetmiş beş gram ise saf bakır kullanılır arkadaşlar. Bunları erittikten sonra bir araya getirdikten sonra dokuz yüz yirmi beş karatını e, elde etmiş oluruz. Yani tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. on gramlık bir gümüş varsayalım. Mesela şu yüzük on gram diyelim ki gümüş bir yüzük. Bu yüzükte dokuz nokta yirmi beş gram saf gümüş olması gerekiyor ve sıfır nokta yetmiş beş gram da saf bakır olması gerekiyor. Ancak ben bu yüzüğe şöyle baktığım zaman arkadaşlar nereden baksam sadece bakır görüyorum. Gümüş göremiyorum. Yani bu ne demek oluyor? Aldatılmışım arkadaşlar. Kandırılmışım. Şurasında dokuz yüz yirmi beş olduğuna aldanmayın arkadaşlar. Bu mühürü herkes vurabilir. Evet. Şimdi bu ne demek oluyor? Yani ben benim yüzüğüm belki de yarı yarıya, yarısı gümüş, yarısı da bakır arkadaşlar bunu. Görüyor musunuz?
Aldanmayın. Gümüş alacağınız yerde gümüşçülerinize çok dikkat edin. Yani her yerden gümüş alınmaz. Şimdi ben bunu parlatacağım, temizleyeceğim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Ben temizliğe bir başlayayım bakalım. Daha sonra videoma tekrardan devam edeceğim sizinle. Evet arkadaşlar, yüzüğümün temizleme işlemi bitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yüzüğü parlattım ve e, bazı kimyevi maddelere soktum, bulaştırdım ki üzerindeki sarılıklar gitsin diye. Ancak şu şekilde oldu işte. Görmüş olduğunuz gibi yine gayet parlak oldu. Ancak dediğim gibi yani dokuz yüz yirmi beş karattan düşük arkadaşlar bu. dokuz yüz yirmi beş karat değil. Yani beş yüz karat da olabilir. altı yüz de olabilir. yedi yüz de olabilir arkadaşlar. Yani karatı düşük. Karatını kendisi belirliyor. Yani kendisi belirliyorsa kafasına göre kafasına göre gümüşü ve bakırı eritip e, yani kendince kar yapmak için bu yola başvurmuş olmuş olabilir. Dediğim gibi yani kimseyi kötülemek istemiyorum. Ancak ben bu işin içinde olduğum için yani neyin olduğunu çok iyi biliyorum. Görmüş olduğunuz gibi yani bu şekilde alıyorsunuz dükkandan. Daha sonra sararıyor. Sararmasında yani sararmış olduktan sonra arkadaşlar, sarardığı zaman gidin tekrardan geri iade edin arkadaşlar. Onu sakın parlatmaya, herhangi bir işlem yapmaya kalkmayın. Çünkü e, daha sonra üstünüze kalabilir arkadaşlar suçu. Dediğim gibi gümüş kararır arkadaşlar. Böyle sapsarı bakır gibi olmaz yani, veya da bir pirinç gibi sarı gibi olmaz arkadaşlar gümüş. Evet, ben elimden geldiğince kendi yüzümü parlatmaya çalıştım. Ancak taşı orijinal taş, sitrin taşı arkadaşlar. Çok severek aldığım taş, severek yaptırdığım bir yüzük. Ancak maalesef hüsrana uğradım. Olsun. Yani iyi ki de bu işi yapıyorum ki kendim parlatıp da e, onarabiliyorum. Ancak siz parlatıp onaramadığınız takdirde yaptırmak zorunda kalırsınız. Devamlı temizletmek zorunda kalırsınız. Evet, gümüşünüzü seçin arkadaşlar. Kaliteli bir gümüşten alın. Belki biraz fazla para verebilirsiniz. Ancak e, gidin kaliteli bir gümüşten kaliteli bir ürün alın. Evet, farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.